Bohr atom modelinden bahsederken elektronları çekirdek etrafında gezinen, daha doğrusu çekirdek etrafında bazı tanımlanmış yörüngeleri takip eden parçacıklar olarak tarif etmiştik hatırlarsanız. Fakat bilimin modern görüşü perspektifinden baktığımız zaman bunun çok doğru bir bakış açısı olmadığını görüyoruz. Çünkü elektronlar çekirdek etrafında bu kadar net tanımlanmış yörüngelerde gezmiyorlar. İlerleyen konularda bu orbitallerin yapısından, şekillerinden ayrıntılı olarak bahsedeceğiz. Benim bu videodaki amacım, isterseniz orbitallere geçmeden önce, orbitallerden kastımız bu elektron yörüngeleri, neden onlara orbital adını verdiğimizi de bu video içinde açıklayacağız yine. Bu orbitallerin yapısına geçmeden önce isterseniz bu elektron yörüngelerinin neden böyle karmaşık şekillerle karşımıza çıktığını açıklamak için bir giriş yapalım. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi, elektron yörüngelerine dair bilmemiz gereken ilk şeylerden bir tanesi, elektronların sadece bir parçacık değil, aynı zamanda bir de dalga davranışı sergileyebiliyor olmaları. Bu sadece elektronlarda değil, atom altı bütün parçacıklarda gözlemlediğimiz bir davranış. Bu davranışa fizikte parçacık dalga ikiliği adını veriyoruz. Bundan ne kastettiğimizi açıklayalım isterseniz. Bu şu anlama geliyor. Atom altı parçacıkların dahil olduğu bazı deneyler yaptığımız zaman bu deneylerin sonuçlarını açıklamak için zaman zaman bu parçacıkları birer parçacık olarak ele almamız gerekiyor. Fakat bazen parçacık olarak ele aldığımız zaman deney sonuçlarını açıklayamadığımız için onları bir dalga olarak ele almamız gerekiyor. Dalga olarak ele aldığımız zaman gözlemlediğimiz bazı sonuçları açıklayabiliyoruz çünkü. Birkaç örnek verelim bu deneylere. Sizin de kafanızda netleşecektir parçacık dalga ikiliğinden ne kastettiğimiz. Çünkü elektronlar bu yörüngeler içerisinde de bir parçacık dalga ikiliği durumunda bulunuyorlar. O yüzden bu davranışı birkaç örnekle açıklamak yerinde olabilir. Bunun için şöyle bir duvar düşünelim. Ya da herhangi bir yüzey olsun bu. Ve bu yüzey üzerine bir foton demeti gönderdiğimizi varsayalım. Yani ışık tutuyoruz aslında. Yaptığımız şey bu. Bu ışık demeti bu yüzeye geldiği zaman şu şekilde yansıyacak ve yoluna devam edecek.
Bu gözlemi, bunu bir deney olarak değerlendirirsek bu deneysel sonucu açıklamak için fotonlar bir parçacıktır diyebiliriz. Nasıl bir şey olacak? Fotonlar bir parçacıktır ve bu şekilde gelip bu duvara ya da yüzeye çarptıktan sonra bu şekilde yansırlar diye bir teori geliştirirsek bu deneysel sonucu açıklayabiliyoruz. Fotonlar bir dalgadır dediğimizde bildiğiniz gibi ışığı oluşturan parçacıklara foton adını veriyoruz. Bu dalga da bu duvara ya da yüzeye çarptığında benzer bir açıda yansıyacak. Dolayısıyla fotonlar bir dalgadır dediğimizde de bu deneysel sonucu açıklayabiliyoruz. Zaman zaman bazı durumlarda gözlemlediğimiz bazı deneysel sonuçları bu atom altı parçacıkları parçacık olarak ele aldığımızda açıklayabiliyoruz. Bazen de dalga olarak ele aldığımızda sadece açıklayabiliyoruz. İsterseniz parçacık olarak ele aldığımızda açıklayabildiğimiz bir deneye örnek verelim. Bunun için de bir şöyle metal parça düşünelim. Bu yüzey olsun. Bu metal parça içerisinde birçok serbest elektron olması gerekiyor. İlerleyen konularda metalik bağdan bahsederken bu serbest elektronlardan bahsedeceğiz. Ve bu metal parçanın yüzeyine şöyle bir ışık demeti, bir foton demeti geldiğini düşünelim. Eğer bu foton demeti yeterince yüksek bir enerjiye sahipse yüzeydeki bu serbest elektronları kopartarak onların yüzeyden ayrılmasını sağlayabiliyor. Bu etkiyi, elektronların parçacık olarak yüzeyden ayrıldığı bu etkiyi, ki fotoelektrik etki adı veriliyor buna. Einstein'a bu etkiyi açıklayabildiği için Nobel Fizik Ödülünü kazandıran bir durum, bir olay. Bu olayı açıklayabilmemiz için elektronları bir parçacık olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Bir dalga olarak ele aldığımız zaman bu fotoelektrik etkiyi açıklayamıyoruz. Diğer yandan başka bir örnek alalım. Bu sefer dalga olarak ele aldığımız zaman açıklayabildiğimiz bir duruma bakalım. Şöyle karşımızda yine bir duvar olsun. Bu sefer bu duvarda şöyle bir aralık olduğunu varsayalım. Ve bu duvara doğru, duvarın solundan duvara doğru ilerleyen bir dalga olduğunu düşünelim. Şu yönde ilerlesin bu dalga.
Dalga duvarın hizasına geldiği zaman, bu dalgalarda gözlemlediğimiz bir durum sadece. Dalganın buradan ileriye geçmesi mümkün değil çünkü karşısında duvar var. Fakat tam bu aralığın hizasındaki kısımdan diğer tarafa geçerek, kırınıma uğrayarak bu şekilde hareketine devam edebiliyor dalga. Sadece dalgalarda gözlemlediğimiz bir davranış bu. Atom altı parçacıklarda da işte böyle bir davranış gözlemleyebiliyoruz. Örneğin bir foton demeti gönderdiğimizde de benzer şekilde bir kırınım olayıyla karşılaşabiliyoruz. Eğer sadece parçacıklardan oluşuyor olsaydı örneğin fotonlar, sadece parçacık doğasına sahip olsalardı, buradaki parçacıklar bu duvardan yansıyacaklardı ve sadece bu aralığın hizasına gelen parçacıkların karşıya geçebildiğini görecektik. Böyle bir kırınım durumu gözlemlemeyecektik. Fakat böyle bir sonuç gözlemliyor olmamız bize bu parçacıkların aynı zamanda dalga doğası olduğunu da gösteriyor. Şimdi tekrar buradaki elektron yörüngesine dönersek, elektronlar atom çevresinde de hem parçacık hem dalga durumunda bulunabiliyorlar. Burada bir hidrojen atomu görselleştiriliyor. Ortadaki tek bir kırmızı nokta atomun çekirdeğini gösteriyor. Çevresindeki beyaz bulut ise elektron yörüngesini gösteriyor. Fakat buradaki yörünge tarifi artık Bohr'un açıkladığı gibi bir yörünge değil. Öyle dairesel bir yörünge tarifi değil. Buradaki yörünge tarifi elektronun bulunabileceği konum olasılıklarının yoğunluğunu gösteren bir matematiksel fonksiyon. Bunu tekrarlayalım isterseniz çünkü ilk seferde anlaşılması kolay olmayabilir. Burada gösterdiğimiz bu beyaz bulut elektronun bulunabileceği konum olasılıklarının yoğunluğunu gösteriyor. Yani bu rengin koyulaştığı yerler, burada parlak beyaz olarak gördüğümüz yerler, elektronun yüksek olasılıkla bulunacağı konumları tarif ediyor. Bu rengin dışarı doğru açıldığını gözlemliyoruz. Hatta yazalım buraya. Buralar şu şekilde yüksek olasılıkla elektronun bulunduğu, hidrojenin sahip olduğu tek elektronun bulunduğu konumları gösteriyor. Yüksek olasılık diyelim. Bu rengin soluklaştığı bu kısımlar ise bu elektronun düşük olasılıkla bulunacağı bölgeleri gösteriyor. Düşük olasılık.
Dediğim gibi bu bir matematiksel fonksiyon. Nasıl matematiksel fonksiyonun gösterimi, nasıl bir gezegen fotoğrafına baktığımız zaman, güneşin etrafında dönen bir gezegenin fotoğrafına baktığımız zaman gezegenlerin eliptik yörüngeler, şöyle mesela ortada güneş olsun, gezegenlerin böyle eliptik yörüngeler çizdiklerini biliyoruz. Fakat burada da bir gezegen olsun. Bu güneş sisteminde bir fotoğrafa baktığımız zaman güneşin çevresinde elipsler gözlemlemiyoruz. Biz o yörüngenin eliptik olduğunu belirtmek için elipsi biz çiziyorsak bu da benzer bir gösterim. Atomların çevresinde bu tür yapılar gözlemlemiyoruz. Bunlar sadece elektronun bulunabileceği konumları tarif etmek için yaptığımız görselleştirmeler. Bir diğer önemli şey bilmemiz gereken bu görselleştirmelere dair, bu matematiksel fonksiyonlar uzayda sürekli fonksiyonlar. Bundan kastımız şu. Burada çok parlak bir renk görüyoruz. Burada iyice soluklaşıyor ve sanki burada bir sınır varmış gibi görünse de, bunun ötesinde sanki olasılık sıfırmış gibi görünse de bu matematiksel fonksiyon hiçbir zaman sıfır değerini almıyor. Burada artık bu fonksiyonun devam etmediğini görüyoruz. Çünkü renk çok çok soluklaşıyor. Dolayısıyla elektronun burada bulunma olasılığı da çok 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 azalıyor. Fakat dediğim gibi çok az bir olasılıkla olsa da bu elektron burada tarif edilen yörüngenin dışında olabilir, burada olabilir, hatta burada olabilir ya da bu ekranın dışındaki bir noktada konumlanmış olabilir. Çok ufak bir an dilimi için olsa da ve çok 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 düşük olasılıkla olsa da böyle bir ihtimal var. Fakat dediğim gibi bunun olasılığı çok düşük. O yüzden burada gözlemlemiyoruz bile. Elektron çok büyük bir olasılıkla zamanını bu çekirdeğe yakın kısımlarda geçiriyor ve arada bir de buradan uzaklaşıyor. Bu yörünge tarifinin bize söylediği şey bu. Burada tabii bir parçacık olarak tarif edersek biraz daha anlaşılması kolay oluyor bu tarifin herhalde. Fakat dediğim gibi bir de dalga doğası var elektronların. İlerleyen videolarda bir de bu dalga tarifi üzerinden bu yörüngelere nasıl bakıyoruz ondan da bahsedeceğiz. Fakat şunu belirtelim. Bu elektronlar aynı zamanda bir dalga niteliği taşıdığı için bir elektronun herhangi bir zaman diliminde nerede olacağını söylememiz mümkün değil. Yani hidrojenin tek bir elektronu var. O şu zaman diliminde burada, bu zaman diliminde burada gibi bir şey söylememiz asla mümkün değil. Çünkü aynı zamanda bir dalga doğası var bu elektronların. O yüzden tek bir zaman diliminde birden fazla konumda bulunabiliyorlar. Fizikte mekansızlık prensibi adını veriyoruz buna.
O yüzden her ne kadar parçacık olarak düşünülerek burada açıklasak da benim biraz önce söylediğim gibi elektron bir anda burada olabilir, bir anda burada olabilir tarzı açıklamalar pek doğru bir bakış açısı değil. Dalga doğası gereği. Bundan ilerleyen videolarda bahsedeceğiz. Son olarak bir de bu orbital isminden bahsedelim isterseniz. Neden elektron yörüngesi demeyi bıraktık ve artık atomik orbital diyoruz? İlerleyen konularda da artık bu yörüngelerden orbital olarak bahsedeceğiz. Bunun nedeni yörünge kelimesinin fizikte zaten kullanılıyor olması. Burada gösterdiğim gezegen yörüngelerine benzer çok net yolları tarif eden yörüngeleri açıklamak için yörünge kelimesini kullanıyoruz. Elektronların yörünge. Elektronların atom çevresindeki hareketi ise bu kadar net tanımlanmış yörüngeler üzerinde gerçekleşmiyor. Çok daha rastgele bir hareket var ve aynı zamanda dalga niteliği de taşıdığı için genellikle bir konum olasılığı yoğunluğu tarifiyle açıklıyoruz. Bu farkın altını çizmek için elektronların bulunabileceği konum olasılıklarına orbital adını veriyoruz. Yörünge değil, orbital adını veriyoruz. Bu tabi İngilizceden gelen bir tabir. Yörüngeye İngilizce'de orbit diyoruz. Belki çok doğru bir tabir olmayabilir ama orbite yörünge diyorsak orbital sanki yörüngemsi anlamına gelen bir kelimeymiş gibi düşünebiliriz ama yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Çok fazla bir bilgim yok dil bilgisi olarak bunu nasıl Türkçeleştirebileceğimiz konusunda. Fakat yörünge tabiriyle böyle net çizilmiş yolları tarif ettiğimizi, orbitalin ise burada gösterdiğimiz elektron yörüngesine benzer bir konum olasılığı yoğunluk dağılımını tarif ettiğini ilerleyen konularda orbitallerden bahsederken daima aklımızın bir köşesinde tutmamızda fayda var.